Merhaba arkadaşlar, bugün lanet olsa Deadlock'ta devam edeceğiz. Başlayalım. Bu arada büyük ihtimalle gene çözünürlüğü düşük olacak. Neden kasıyor acaba? Ben onu sorabilir miyim? Şu anda ben ekran kaydı programı kullanmama rağmen kasıyor ya. Kasmamalı ya. Bak. O wave, o wave, o wave. Evet. Kesinlikle o wave. Bir işe yaramıyor herhalde o zaman bu kayıt programı. Zaten bu aşırı sinir bozucu bir level'da. Ya artık yeter ya, ben o köşeler beni bitiriyor ya. Neden köşe olur ki? D bloğu koyun oraya ya. Çatır değil. Nereye? Al işte ya. 13'te ölüyoruz ya. Bu ne? Hayır, yan mı tutsam acaba şeyi? Belki daha şey yaparım. O daha zordur ama hiç denemem. Hop, az kalsın ölüyordum ve ya yeter artık ya. Köşelerin ben neden köşeler ya? Her yer köşe. Dekorasyonu da düzgün yapmıyorlar. Şu dekorasyon zaten gameplay'i etkilemese keşke ya. Ya gene mi? Basıyorum aşağı gidiyor ya. Hop. Ya hayır ya, hayır hayır. İğrenç. Evet. O zaman ben neden bunu kullanayım? Hayır, ekran kaydedicisini işte sileceksin. Öyle daha iyi. Hayır ya. Gene öleceğim. Ya bastım ama ya. Ben orada bastım. Hemen o kısımda da olmasını istemiyorum. Şüphe gelecek. Daha geçeceğiz ya. 90'lara gelemiyoruz biz. Onu bırak 50'lere gelemiyoruz. 70'lere gelemiyoruz. Pardon 60'lara gelemiyoruz. Şu ana kadar ben Lemon Nugget bölümünde de geçemedim.
Hadi zaten program yan çekiyor. Ha işte ya, of. Normalde bizim hep buraya gelmemiz lazım. Ama bu kadar kasmaması lazım. Hop. Kasıyor ama geçiyorum. Her an kasabilir. Ve ya gene 58'de öldüm ya. Yazık. Susun ki oyun da kasmıyor. Ya 62'de öldüm. Şimdi susuyoruz. Ve çat çat ölüyoruz. Kasıyor mu? Sanki biraz kasıyor. Ya al işte ya, o da görünmez buluğa çarptım. Var ya, en azından yarı görünür olsa ya. Evet, birazcık kötü gittim. Ya bu bug'dan nefret ediyorum öncelikle.
Bu sefer olmadı. İyi ki. Sonra olacak çünkü birazdan. Artık bize kolay. Yani umarım. Allah. Var ya, Trollok'da oynasam daha iyi geçerim. Hepsi bitecek. Belki Wanted'ları oynarım ya da oynamam. Belki oynamam. Aa hayır. Ama bak. Var ya, Geometry Dash şeyinde işte Deadlock da olsa onu yani ben çat şut öldük but. Aa. Ve 33. Attempt'i ne ara geçtim? Ölmedim. Ben o kadar basmıyorum öncelikle. Vay, ben yüksek bastım az önce. Minicik zıpladı. Az bastım, kocaman zıpladı ya. Var ya, o wave'i de geçemiyorum artık. Neden böyle oldu ya? Dur şöyle yapayım. Aa, şimdi geçeceğim. Ha, susunca daha geçiyorum. Ama ben neden öyle aşağı gittim?
Tam soktu.
Evet, devam ediyoruz. Sadece 14 dakika olmuş. 20 dakika olmamış. İçiniz rahat olsun. Zaten ben 20 dakikayı da 7 dakikaya kadar bölerim. Ama video. Zaten ben editleri iPhone telefonumdan yapıyorum. Yani YouTube'dan ben gizli olarak atıyorum bu videoyu. Daha sonra iPhone cihazımda cihazıma kaydet yapıyorum. Daha sonra videoyu siliyorum. Daha sonra iPhone'da editliyorum falan. Sonra geri tekrar atıyorum. İşte böyle. Var, ben share falan yapmaya çalışıyorum ama hep ya. Hop.
Oo. Burası kolay, ölürsem eğer. Şu anda ölüyorum valla. Hayır. Ölemem. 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 Yes! Yes! Ah, ah, ay. Arkadaşlar, şu anda ben kanser olmak üzereyim. Yani kanser oldum daha doğrusu. Kalp krizi olacağım. Yes. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Bay bay.